Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir nokta otuz sekiz güncellemesi hakkında, hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bu video daha önceden gelmeliydi ama ben çekemedim. Kusura bakmayın. Ee, daha çoktan geldi bir nokta otuz sekiz. Ben daha güncelleyememiştim çünkü daha çekecek bir iki videom daha vardı. Onları da çektim. Şimdi sıra bu videoda. Ee, yeni galeriler gelmiş gördüğünüz gibi. Ee, Special Transport olarak şu şeyi gö-, bakalım mesela arkadaşlar. Serbest çalış diyelim. Şimdi İstanbul'da, İstanbul'dan Edirne'ye falan filan, e, şeyler var. Special Transport D L C'sine sahipseniz şöyle ağır yükler var. Bunları kullanabilirsiniz ister-, isterseniz arkadaşlar. Başka olarak şurada, e, ayarlardan görüntü diye şurada S S A O diye bir şey gelmiş. Ekran uzayı ortam örtmesi diye bir şey. S S A O diye. Şimdi arkadaşlar başka neden yeniden şey etti beni? Neyse arkadaşlar. Biz konuşmamıza devam edelim. Başka, e, bir şey geldi mi arkadaşlar? Başka şurada, e, galeriler değişti işte. E, Mercedes-Benz galerisi hakikaten çok güzel olmuş. Şöyle şey sesleri bile var. Demince geliyordu, ne oldu? Heh. Şöyle, e, bir de şey sesleri var. Böyle içeride arabalar koymuşlar. Böyle güzel olmuş. İçeriden daha iyi anlaşılıyor. Arabanın içine girdik. Burada fiyatları miyatları yazıyor. <laughs> Ha, burada şeyler var. Şu kadar şu kadar fiyat diye. Şeyleri vermişler. Bu adam da bakıyor mesela. Yani hakikat güzel olmuş ha, e, galeriler. Scania falan filan galerileri var ama, e, daha göster şimdi gösteremeyeceğim arkadaşlar. Biz, e, İstanbul içinde turlayacağız. Biraz turlayacağız arkadaşlar. Nereye gitsek bakalım. Tekirdağ'a falan gitsek mi acaba? Şuraya doğru gitmeyi planlıyorum. Şuradan şuradan oraya kadar değil ya. Şuradan gideceğiz. Şimdi yaklaştır. Şuraya. Şuraya. Şuradan şuraya kadar gitme.
Böyle dolaşacağız işte arkadaşlar. Yine aynı yere geleceğiz. Şurada, şurası da değişmiş bir yer ama e, ben şimdi hatırlamadım. E, onları siz benim şey etmediklerim varsa, söylemediklerim varsa söylersiniz, yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum yani. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar biz başlayalım. Araç boşta. Şöyle dorsesini, dorsemizi alalım. Boş dorse. Ama sonuçta dorse. İşmiş değil arkadaşlar. Arkadaşlar yakında on al map, on al map falan kuracağım arkadaşlar. Şey çıkınca da e, Project Turkey çıkınca da Project Turkey'i de kuracağım arkadaşlar. Bu arada Egea'nın da var. Egea da var şöyle. Onu da gö göstereyim size. Egea e, şeyde de vermişler. Egea'mız var yine hala. bir nokta otuz sekizde de çalışıyor yani Egea. Çok bir şey gelmediği için e, çoğu mod çalışır, çalışır, çalışıyor arkadaşlar. Çoğu mod fazla mod gelseydi çalış e, fazla şey gelseydi bence çalışmazdı. Şöyle. Açıktan aldık bayağı. Şu anda iki üç tane mod aktif arkadaşlar. Ee, biliyorsunuzdur belki şu yanak, pardon. Şu yanak modu, e, yanak lastik jant modu, Verlin Pack bir nokta otuz yedi falan o var. Başka ne var? Şu var. Ee, Egea modu var işte. Bir de e, bus trafik var. Yani otobüs trafik modu. Yolda gördüğümüz otobüsler mod yani arkadaşlar. Biz süremedik ya. Yani mesela şu. Dur. Abicim tamam geç. Sen illa geçmeye meraklısın yani. Şöyle. Yavaş.
Yani yapayım. Orada arkadaşlar e, direksiyonun şeyi genişliği e, gevşedi. Onu sıkıyorum. Sesler o yani. Nereye vurduk? Sıyırttırdık mı şeye? Yani arkada da bayağı vurduk ama belli etmiyorum. Çok. Yani söylemiyorum. Sonunda söyledim. İleride arkadaşlar inşallah e, yürüme falan filan gelir. E, çok güzel olur hakikaten. Böyle e, dorsemizi kendimiz bağlarız. Yağımızı suyumuzu falan koyarız. E, bu arada Android'lere, iOS'lara falan e, bir tane oyun çıktı. Grand Truck Simulator iki diye. Onu ben e, başka bir cihazdan oynuyorum. O da onda da böyle şeyden inebiliyorsunuz falan. Şeyde e, söyleyemiyorum ya. Otobüsten, arabalar, arabadan inebiliyorsunuz, tırdan. Yağ, yağınızı, suyunuzu falan koyabiliyorsunuz. Bazı YouTuber'lar çekti hatta videolarını. Onu da gidip izleyebilirsiniz yani. Bekleniyordu. Geldi sonunda. Grand Truck Simulator diye bir tane oyun vardı. Ondan sonra Grand Truck Simulator iki çıktı işte arkadaşlar. Hadi ya. Geç abi. Ne duruyorsun ya? Geçeceksin bari, geç. Sen de önüme kıracaksın sonra ha. Hemen seyrettireyim de bana vurmasın. Tamam sen oradasın. Sen sağa geçmedin mi hala ya? Bak orada vurursun bana. Sonra ben suçlu olurum.
Sen gelemiyorsun. Şu anda otomatik sürüyorum arkadaşlar. Önde görüyorsunuz ama ben yine de söyleyeyim dedim. Ben seni geçeyim. Hı. Şeritten çıktık ama sonunda yine girdik. Şöyle yavaşlayalım, girelim. Gidiyoruz. Şöyle biraz gece olsun mu acaba? Gece güzel oluyor ama bu sefer de gündüz olsun canım yani her seferinde de gece olmak zorunda değil. Gece güzel oluyor ama. Bak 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 bak. Geç abi. Burası dolu. Biraz bekleyeceğiz. Şöyle önüne geçsek mi? Bir Allah'ın kuru kulu bize yol verir galiba. Şu fiyattan sonra geçeyim. Şeyden önce çıksaydı e, şu ileride talisman vardı. Talismandan talismanın önüne geçseydik orada yer vardı. Geç, geçemedik işte arkadaşlar. Böyle oldu.
De yanlış yola girmeyelim, bir bakalım haritaya. Tamam, şuradan doğru böyle yapacağız. Belki şurada, şurada falan bırakırız ama. Aynen şurada bırakalım. Şuradaki. Sonra tamirde değil de şuradaki benzin istasyonunda bırakalım. Hoppa. Çok şey açık açıktan aldık. Hoppa, önüme kırıyorsun ya. Basacağım bu sefer de. Ta önümüzdeki arabanın plakası yok galiba. Aynen yok. Neden acaba? Hoppa. Ha, Travego. Selamun aleyküm. Hoppa. Lüks Artvin. Bir bas. Böyle camımızı da camımızı açalım da selam verelim adama. Yok, sol camımızı açıyoruz. Hangisiydi o? Ha. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam dedi. Şu bizim camımızı da açalım ya. Böyle daha güzel. Geldik arkadaşlar. Hoppa hoppa. Sol şeridi işgal etmişler diye sağdan gidiyorum arkadaşlar. Normalde hızlı gidecekken hızlı giderken soldan giderim ama Şöyle nereye koysak arabayı? Şu Türk bayrağının oraya koyalım. Peter'ın diyor. Hoppa. Arabaların böyle kapısı açılsa benzinliğe girsek falan çok güzel olur. Şöyle şeyde dorsaydı güzel. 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 Şöyle motorumuzu da bir stop edelim. Şöyle ön tarafa geçelim de öyle yaparız. <clears throat> Hoppa, araba gidiyor. Şunu kapatalım. Şöyle motorumuzu stop edelim. Şöyle. Ee, şimdi daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.